Fiilimsi konusu ya da eylemsi konusu dil bilgisinde karşımıza soru olarak gelen çok önemli bir konudur. Epey bir konuyla da bağlantısı vardır. Özellikle cümle çeşitleriyle bağlantısı var, fiilimsiyle bağlantısı var. Dolayısıyla fiilimsi konusunu iyi halletmemiz lazım. Daha sonra karşımızda problem olarak görmememiz için şimdiden bunu halletmemiz lazım. Peki ne demek fiilimsi? Bir kere ismine dikkat edelim. Fiilimsi, yani fiilden yapılıyor, fiile benziyor ama sonuç itibariyle fiil olmayan bir sözcüktür. Peki ne demektir? Bakın, fiil türünden sözcüklere fiilimsi ekleri denen ekler getirilerek türetilen ve cümle içinde isim, sıfat, zarf görevinde kullanılabilen sözcüklerdir. Şablon olarak bir fiilimsi bulabilmemiz için önce bir fiil bulmamız lazım. Bir fiil bulduktan sonra bu fiile özel yapım ekleri dediğimiz, ki biraz sonra göreceğiz. İşte mayışmak, anası mezar dikecekmiş, ıp, arak, medem, adam vesaire gibi fiilimsi ekleri getirilerek bunların isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılmasına biz fiilimsi diyoruz. Bu isimler fiilden yapıldığı için de işte isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil diye adlandırıyoruz. Diğer isimleri de ad eylem, ortaç ya da bağ fiildir. Fiilimsiler dediğimiz gibi fiil gibi görünen ama kesinlikle fiil olmayan, dolayısıyla bazı sorular için isim soylu sözcük kabul ettiğimiz sözcük türleridir değerli arkadaşlar. Şimdi fiilimsilerin dil bilgisi açısından bazı özelliklerinden bahsedelim. Tamlamalarda fiilimsiler kullanılabilir. Sadece ve sadece tamlayan kısmında fiilimsi olabilir. Örneğin bakın, gördüğü insan, çalışan el, gelmesinin nedeni. Bunlar arkadaşlar sıfat tamlamaları ve isim tamlamalarıdır. Tamlamalarda tamlayan olarak kullanılabilir. Bütün fiilimsi ekleri yapım eki olduğundan dolayı fiilimsilerin geneli yapısına göre türemiş sözcük sayılabilir ve fiilimsi ekleri de yapım eki sayılır. Onun dışında fiilimsiler yüklem olduğu zaman yüklemin türüne göre biz o cümleyi isim cümlesi sayacağız. Çünkü biraz önce size söyledim. Fiilimsi ne demektir? Fiilden yapılıyor. Fiile benziyor ama fiil değildir fiilimsi. Fiil değilse Türkçe'de bir sözcük genel olarak isim grubundan bir sözcüktür. Ve isim grubundan bir sözcük yüklem olduğunda da biz onu isim cümlesi sayacağız. Yani fiilimsileri bir nevi isim olarak görebiliriz. Fiilimsilerin yine en önemli özelliklerinden bir tanesi de yan cümle yapmasıdır. Şu tür sorularla sıkça karşılaşacaksınız. Yukarıdaki parçada kaç tane yan cümlecik vardır?
Bu tür sorularla karşılaştığınız zaman kaç tane fiilimsi varsa o kadar yan cümle var demektir. Yani fiilimsileri sayacaksınız, o kadar yan cümle var diyeceksiniz. Bakın anlattığı yükleminin dışında ne var burada? Bir fiilimsi var, yan cümle yapmış. Aynı şekilde geliyor yüklemin dışında gülerek fiilimsi olduğu için ne vardır? Burada yan cümle söz konusudur. Yani kaç tane fiilimsi o kadar yan cümle. Yapı konusunda, cümle yapısı konusunda özellikle bu yan cümle yani fiilimsi tabirlerini sıkça kullanacağız. Çatı özelliği bulunabilir. Yani etkeni edilgeni yapılabilir bakın. Anlattıkça etkendir fakat anlatıldıkça, yani başkası tarafından anlatıldıkça öğrendik anlamı çıkıyor. L burada fiilden fiil yapım eki yani edilgenlik yapan bir fiildir. Çatı özelliği bulunabilir fiilimsilerin. Fiilimsinin çeşitlerine bir bakalım. Biraz önce söyledik, fiilimsiler 3'e ayrılır. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil diye. Birincisi isim fiil ya da diğer adıyla ad eylemdir. Ad eylemin eklerini bilmemiz lazım. Bir fiile mekmak, mema, ış, iş, uş, üş ki biz bu ekleri mayışmak şeklinde formülize ediyoruz. Bu eklerden bir tanesini alan bir fiil ne yapmıştır? İsim fiil yapmıştır. Bakın eleştir fiiline mekmak gelmiş. Al fiiline mekmak gelmiş. Çöz fiiline mekmak gelmiş. Gir fiiline yine mekmak gelmiş. Burada mema atlamak fiiline, süpürmek fiiline mema, olmak fiiline mema, ermek fiiline ış iş, inmek fiiline ış iş, dönmek fiiline ış iş gelmiş. Bunlar ad eylem örnekleridir. Hocam daha fantastik örnekler yok mu? Var. Örneğin işte bir sevmek bin defa ölmek demektir dediğiniz zaman bakın orada sevmek var. Ölmek var, demek var. İşte gidişim suskun olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak. Oradaki gidiş, dönüş ifadeleri nedir? Ad eyleme güzel örneklerdir. Burada da bakın mema yine söz konusu. İsim fiilde dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Birincisi isim fiil eklerini yani mayışmak eklerini alan bazı fiiller artık fiilimsi yani isim fiil olmaktan çıkmış kalıcı isim olmuşlardır o varlıkların. Örneğin çakmak çakmaya geldik derken çakmak sözcüğü, ondan sonra kavurma sözcüğü, dondurma sözcüğü, Ondan sonra sarma, dolma sözcüğü değerli arkadaşlar. Tabi cümle içindeki kullanımına da bakmak lazım. Bu sözcükler artık fiil anlamlarını kaybetmişler. Kalıcı bir varlığa isim olmuşlardır. Bunları görmekte fayda var. Bu arada canım çok kötü kavurma istedi. Neyse geçelim mevzuyu. Örnekleri bir inceleyelim. Siz bana danışmayı ihmal etmeyin yine. Bakın burada danışmak fiiline mma gelmiş ve bu bir isim fiildir. Fakat danışmayı henüz açmamışlar dediğimiz zaman danışma ifadesi burada danışılan yerin adı olmuş. Kalıcı isim olmuş. Dolayısıyla burada bu fiilimsi değil. Salondan çıkışınızı bekliyoruz. Burada çıkma işinin adı. O yüzden isim fiil. Fakat işten dolayı çıkış birazdan görünür dediği zaman çıkılan yerin adı olmuş, isim olmuş. Yani exit. İngilizce'deki exit anlamında çıkış olduğu için bu bir isimdir, fiilimsi sayılmaz değerli arkadaşlar. İkinci bir husus mma ile alakalıdır. Mayışmaktaki mma. Zaten Türkçe'de iki tane mma var. Birincisi olumsuzluk eki olan mma. İkincisi de mayışmaktaki mma. Bunu da zaten cümlenin anlamından çıkarırsınız. Eğer cümlenin anlamında olumsuzluk varsa sözcüğün anlamında bu olumsuzluk eki mma'dır. Değilse ve isimleşmemişse biraz önceki sarma dolma muhabbetindeki gibi o zaman o bir isim fiil ekidir. Bunu ihmal etme. Bakın olumsuzluk eki. Gülme komşuna gelir başına dediğimiz zaman buradaki mma'da olumsuzluk eki olarak kullanılıyor. Yani bunlar fiilimsi değil. Buna da dikkat edelim. İsim fiillerin sıfat görevinde kullanılabildiği yerler var. Yani ismi niteleme göreviyle kullanıldığı yerler var. Size yapma çiçeklerden bir demet hazırladık dediği zaman bakın burada çiçekler isimdir. Nasıl çiçekler? Yapma çiçekler. Bakın yapmak fiilinden mma gelmiş, isim fiildir ve sıfat görevindedir. Böyle uydurma hikayeleri de nereden duyarsınız dediğimiz zaman nasıl hikayeler? Uydurma hikayeler. Baktığınız zaman uydurmak fiiline mma gelmiş ve sıfat görevinde kullanılmıştır. İkinci fiilimsi çeşidimiz olan sıfat fiil ya da diğer adıyla ortaç, değerli arkadaşlar, çocukluğumuzdan beri bildiğimiz bir cümle var. Anası mezar dikecekmiş. Hepimiz bunu biliriz de ya bu ne işe yarar? Acaba dil bilgisinin hangi konusuyla alakalı? Onu genellikle karıştırırız ya da anlamayız, unuturuz. İşte o gün geldi çattı değerli arkadaşlar. Anası mezar dikecekmiş. Fiilimsi çeşidi olan sıfat fiil yani ortacın eklerinin formülize olmuş halidir. Aklımızda daha rahat kalsın diye bu şekilde bir formül yapılmış. Ne demektir? Bakın bir fiile değerli arkadaşlar An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleri gelecek ve sıfat fiil oluşacak. Bu da cümlede sıfat ya da adlaşmış sıfat görevinde kullanılabilecek. Şimdi bu ekleri ikiye ayırmak istiyorum. An ve ası değerli arkadaşlar herhangi bir fiile geldiği zaman kendisinden sonra ek alsa da önünde isim olur, niteleme sıfatı olarak kullanılabilir. Önünde isim olmaz, adlaşmış sıfat olarak kullanılabilir. Hiç fark etmez. Her halükarda bunlar sıfat fiildir. Bakın görünen, görünmek fiiline an, en gelmiş. Esirgenmek fiiline an, en gelmiş. Gelmek fiiline an, en gelmiş. Gitmek fiiline an, en gelmiş. Bazılarında sıfat, bazılarında adlaşmış sıfat olarak kullanılabilmiş. Şair bütün duygusunu şiire dökendir. Bakın burada yüklemde yer alıyor. Dökmek fiiline an, en gelmiş. Yüklem olmuş adlaşmış sıfat. Gelenin keyfi deyip isim tamlaması yapabilir. Fark etmez. Kör olası, bakın kör olmak fiiline ası esi gelmiş. Bu eller öpülesi ellerdir. Öpülmek fiiline ası esi gelmiş. Cümlenin neresinde olursa olsun, öznede, yüklemde, tümleçte, isim tamlamasında hiç fark etmez. An ve ası bir fiile geldiği zaman bu sıfat fiildir, fiilimsidir, ortaçtır. Ancak mez, ar, dik, ecekmiş yani geri kalan şu 5-6 ek bir yerden bize tanıdık geliyor. Nereden? Geniş zamanın olumsuzu, geniş zamanın olumlusu, dili geçmiş zaman, gelecek zaman ve mişli geçmiş zaman. Bunlar bu eklerle karıştırılabilir. Yani zaman ekleriyle karıştırılabilir. Bakılacak husus şudur. Bu ekleri alan fiil, yüklemde ise değerli arkadaşlar zaman ekidir ki peki değilse yani yüklem dışındaysa değerli arkadaşlar bunlar nedir? Ortaç, yani sıfat fiil, yani fiilimsidir. Son derece önemlidir bakın arkadaşlar. Sizden ricam bunu genelleştirmeyin. İşte Körfez videoda bir hoca çıkmış diyor ki yüklemde fiilimsi olmaz. Yok böyle bir şey. İsim fiil biraz önce anlattım. Onlar olabilir. An ve ası olabilir. Fakat mez, ar, dik, ecekmiş arkadaşlar yüklemin dışında olması gerekiyor. Zaman ekleriyle karıştırılabildiğinden dolayı bakacağımız husus yüklemde olup olmamasıdır. Eğer bu ekleri alan fiil yüklemde ise bakın zaman eki, yüklem dışında ise, yüklemde değilse yani ortaç sıfat fiil ekidir diyeceğiz.
Örneğin diyor ki aşağıdaki cümlenin hangisinde sıfat fiil yani ortaç yoktur ya da vardır diyor. Bu da A şıkkı diyelim ki. Diyor ki dökülmüş yapraklar birer birer. Şimdi bakın dökülmüşün diyelim ki altını çizmiş. Dökülmek fiiline anası mezar dikecekmişteki miş gelmiş. Peki bu acaba mişli geçmiş zaman kip eki mi? Yoksa anası mezar dikecekmişteki miş mi? Yani sıfat fiil mi? Bakacağımız şey bu sözcüğün fiil olup, özür diliyorum, yüklem olup olmadığıdır. Bakın dökülmüş yapraklar birer birer. Bu nedir? Devrik bir cümledir. Düz cümle haline getirdiğimiz zaman yapraklar birer birer dökülmüş. Demek ki şu yüklemdir. Yüklem olduğuna göre nedir bu? Şu anda zaman ekidir, fiilimsi değildir. Fakat şöyle değiştirirsem ben değerli arkadaşlar, dökülmüş yapraklar birer birer toplandı dersem mesela bir tane toplandı dersem, bir tane yüklem getirirsem şu haliyle değerli arkadaşlar ne olur? Toplandı yüklem olur. Bu sefer dökülmek fiiline gelen bu mış miş yüklem dışında kalmış olur. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu mış miş yüklemde değilse nedir? Biraz önce söyledik. Sıfat fiildir. Yani şu haliyle nedir bu? Ortaç yani sıfat fiil yani fiilimsidir. Tamamen bakacağımız olay mez, ar, dik, ecek, miş ekini alan fiilin yüklemde olup olmamasıdır. Bakın ilkinde yüklem olduğu için fiilimsi sayılmıyordu. Ama ikincisinde toplandı yüklemi getirdiğim zaman yüklem dışında kaldığından dolayı nedir bu? Ortaç olmuş oluyor. Diğer örneklerini inceleyelim. Mantık budur. Bunu anladıysanız hiç problem kalmamıştır zaten. Yıkılmak fiiline AS'si gelmiş. Bu zaten istisnasızdı. Anlaşılır şey değil gerçekten. Bakın yüklem dışında olduğu için sıfat fiil olarak kullanılmış. Çözülebilir örnekler verin. Bak yüklem şurada. O zaman bu ar yüklem dışında kaldığından dolayı ortaçtır. Yaşanabilir bir vatan istiyoruz. Yüklem dışında olduğu için bakın yine ortaç. Çekilmez dert değilmiş seninkisi. Yine sıfat fiil, unutulmaz bir gün geçireceksiniz. Bitmez tükenmez hazine bakın. Bunlar hep ortaçlara örnektir. Sıfat fiil örneklerini biraz genişletelim. Bakın unutulmamak fiiline acak ecek gelmiş. Anlatmak fiiline ecek acak gelmiş. Yazmak fiiline ecek acak. Keşfedilmemek fiiline mış mış gelmiş. Yine silinmek fiiline mış mış. Yıkanmak fiiline mış mış gelmiş. Yıkılmamak fiiline dık dik gelmiş. Görmek fiiline dık dik yine gelmiş. Okunmak fiiline dık, okunmamak fiiline dık dik gelmiş ve dikkat edin bunların hepsi yüklem dışında olduklarından dolayı rahat bir şekilde fiilimsi diyebiliyorum. Yoksa bunlar yüklem olsaydı bunlara fiilimsi değil zaman eki diyecektik. Burada bir parantezde anası mezar dikecekmişteki dık dik için söyleyelim bakın. Çok fazla versiyonu var. Ses olaylarından dolayı baştaki D, T olabiliyor. Sondaki K yumuşayabiliyor.
O yüzden bunlara dikkat edelim. Çok fazla dık dik çıkıyor. Bunları lütfen görelim. Son fiilimsi çeşidimiz zarf fiil ya da bağ fiildir. Bazı dillerde ulaş diye de geçebilir. Ama en çok kullanılan bu iki isimdir. Zarf fiiller genelde durum ya da zaman zarfı olarak kullanılır. Üzülerek söylemeliyim ki zarf fiilin böyle akla yatkın bir formülü yok. Mayışmak anası mezar dikecekmiş gibi. Buradaki ekleri ezberlemek zorundayız. Bol örnek çözersek bunlar aklımızda kalabilir. Görsel olarak zihnimizde yer edebilir. Ekleri bakın ken var. R nokta nokta mes var. A E var. Dığında diğinde var. Dığından diğinden var. Ip ip var. Inca ince var. Meden madam var. Meksizin maksızın. Arak erek. Alı eli. Dıkça dikçe. Bunları gördüğümüz zaman zaten çoğu da durum zarfı ve zaman zarfı yapıyor. Durum zarfını ya da zaman zarfını bulduktan sonra bu ekleri içinde görürsek demek ki bu eki alan sözcük zarf fiildir, fiil çeşidi olarak. Bu şekilde bakılabilir. Ken'i ele alalım. Ken tehlikelidir değerli arkadaşlar. Ken isme de gelebiliyor çünkü. İsme geldiğinde lütfen istediği kadar zarf yapsın. Ona biz zarf fiil demiyoruz. Çünkü fiilden yapılması gerekiyor. Bakın şurada kazanmak fiiline gelmiş. Burada problem yok. Gelmek fiiline gelmiş, problem yok. Fakat aramız iyiyken bize para verir dediğim zaman buradaki ken arkadaşlar fiile gelmediği için kesinlikle zarf fiil değildir. İşte o yokken arayın konuşalım dediği zaman yine ken var ama fiile gelmediği için zarf fiil diyemiyorum bakın. Çünkü bizim konumuzun adı nedir? Fiilimsi. Önce bir fiil bulacağız. Formülde de önce ben fiil yazdım. Buna dikkat etmekte fayda var değerli arkadaşlar. İşte ağaç yaşken eğilir diyor. Oradaki yaşken zarf fiil değildir. Zarf fiille alakalı örnekleri bir inceleyelim. Örneğin bakın R nokta nokta mez tek başına değil bakın bu. Genellikle zaman anlamı katıyor. Zaman zarfı oluyor. İşte ne zaman tanımış bakın görür görmez. Zaman zarfı zaten. O kadar yorgunmuş ki yatar yatmaz uyudu. Ne zaman uyudu yatar yatmaz bakın. R nokta nokta mez. Yine R nokta nokta mez. E A çocuk eli kanaya kanaya eve gelmiş. Nasıl gelmiş? Bakın kanaya kanaya durum anlamı katmış. Kanamak fiiline A E gelmiş. Diye yine aynı şekilde. Dığından diğinden bakın aynı şekilde. Dığında diğinde aynı şekilde. Dığından diğinden yine. Ip ip var. Gülüp var bakın. Gülmek fiiline ıp ip gelmiş. Ve bunların çoğu durum ve zaman zarfı olarak kullanılıyor.
Meden madana dikkat etmemizde fayda var. Olanları öğrenmeden hareket etmeyin. Nasıl hareket etmeyin? Bakın olanları öğrenmeden. Bakın durum zarfı yapmış. Durum zarfı. Atlattığı tehlikeyi düşünmeden ileri çıktı. Yine aynı şekilde durum zarfı yapmış. Meksizin maksızın bakın aynı şekilde meksizin maksızın. Arak erek. Alı eli. Yine aynı şekilde bakın. Durum zarfı yapmış ya da zaman zarfı yapmıştır ve fiile gelmiştir bu ekler. Burada değerli arkadaşlar meden madanla alakalı özel bir şey söylemem gerekecek. Çünkü şu tip sorular var. Diyor ki mesela danışmadan sizi istiyorlar. Bakın burada danışmak fiiline meden madan gelmiş gibi duruyor. Fakat bu meden madan bağ fiil, zarf fiil değildir. Bakın dikkat ederseniz zaten zarf da yapmamış. Burada yer ismidir danışma. Den haleki gelmiştir. Fakat bana danışmadan karar verme dediğimiz zaman değerli arkadaşlar, bakın nasıl karar verme ya da ne zaman karar verme? Bana danışmadan. Burada işte danışmak fiiline meden madan gelmiş. Bu bağ fiil yani zarf fiildir ama bu değildir arkadaşlar. Meden madan bağ fiil ekinde mma olumsuzluk eki olması lazım. Fakat bakın ilk örnekte danışmadan ifadesinde mma olumsuzluk eki olmadığı için meden madan da bağ fiil eki değildir.